Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Baştan söyleyeyim. Hangi bölümü seçecek? Bu tekle. Bu tekle. Ha, bu. Arkadaşlar evet böyle oynuyoruz. Lo loading yazıyor. Yani yükleniyor mu ne? İngilizce'de. Şöyle bir bölüm seçelim. Hangisine girelim? Şuna girelim. Bacık, bacıkçık mı demek? Bilmiyorum da. İngilizce dil ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Köpeğimizi yanımıza çağırdık. Köpeğimiz bize yardımcı olacak. Ama nasıl yardımcı olacak acaba? Ama sıkıyorum iki saattir. Ha, patladı hatta. Ebişkom gel seni öldüreyim köpüşkom. Buradan mıydı? Ha, burada. Neredeydi arabalar? Araba yok lan. Resmen araba yok. İki, sa iki tane araba var. Çok az arabam var ya. Lan. Lan hayır. Nereden biniyor? Heh, şuradan biniyor. Ya ama sen benim otobüsümü nereden patlattın? Adamlar da tank patlatıyor. Ben nasıl şey yapayım yani? Nasıl koruyayım ben otobüsümü? Adamlar tank patlatmayı beceriyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Lan tek hamlede öldürdü. Bu ne biçim hiledir be? Hile mi var be bu oyunda? Bu nedir ya? Yaklaşık bir dakikadır şu anda şeydeyim de. Videodayım da. Nasıl bineceğimi bilmiyorum arkadaş ben daha. Arkadaşlar ben bu arada bilgisayardan oynuyorum. Emülatörden yani. Şaka yaptım. <laughs> Dokunmatik telefondan oynuyorum ben. Ama böyle bir şey var mı arkadaşlar? Şuna baksanıza. Şuna bakın ya. Otobüsümün tekerleği yere girdi resmen ya. Ağlayacağım ama ya. Neyse biz de kargo arabamızı alırız. Kargo arabamızda. Point oluyor. Abi beni niye sürüyorsun la abi, ben hiç hızlı değilim la. Yo sen çok hızlısın ya. Baksana havada drift yapıyorum.
Araba kayıyor lan. Oğlum sen niye kayıyorsun? Ay ben sana yavaşım diye dedim. Yavaşımla alakası mı var lan oğlum, sen flashsın da. Nasıl senin ayağın kayıyor? Biraz yere git dedim ha, yere git. Güzel arabasın ha, kaymıyorsun. Kaymaktan başka hiçbir şeyin güzel. Her şeyin güzel kaymak. Kaymaktan başka her şeyin güzel kaymak. Beğendim ben. Kargocu arabalar teslim et diyor. Kargoları teslim kargolar. Lan oğlum, biri oradan gidiyor, biri şuradan gidiyor. Bu ne biçim kargo arabası? Ben buna kargo arabası diyorum ama bu kargo arabası değil. Ana araba kırılmıyor la bir türlü. Arabayı kırmaya çalışıyorum. Ama abi aşk olsun yani, beni niye kırmaya çalışıyorsun? İşte aferin sana.
Lan sen benim arabamı ne cüretle patlatırsın? Ben de senin arabanı böyle çalarım. Bak ben de senin arabanı böyle çalarım. Şöyle dön babam dön. Komba komba komba. At, böyle biraz. Lan lan oğlum ayıp lan, bana füze nasıl atıyorsun? Bak ya ayıp ediyorsun ama çok ayıp ediyorsun ninem ya. Nine çok ayıp ediyor arkadaşlar, ninem. Nineyi görüyor musunuz? Nineye bakın. Ben bunu alamıyor muyum? Alamıyorum. Niye alamıyorum arkadaşlar? Çünkü benim eşyam değil. Bu ne alaka ya? Ana, ustamın arabası la bu. Ha, böyle bırakıyorsun. Böyle. Ana araba uçtu da. Böyle atıyor. Gel la elime. Atacağım seni. O kulliye at. Ana. Ankara'ya bile gidemedim be. O kadar. Ana ne oldu lan? Ya ben senin reklamına başlayacağım. Bu reklam nedir ya? on saat ya. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Oh. Sesini full kısacağım ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar ya. Ama hadi bit. Bitsene bitsene hadi bak bir reklam izledik ya. Bir de hep reklam oluyor ama ya. Lan ne oluyor? Arabamı hiç kimse patlatamaz, benim favori arabam benim. Kardeşim sen ne yapıyorsun, favori favori combo yapıyorsun? Sen misin favori, ben miyim favori? Söyler misin? Şöyle uçayım da ben. Var zaten.
Sıkarak uçalım, sıkarak uçalım. Ne oluyor be? Ama bak kardeşim uçarak sıkıyorsun da ayıp olmuyor mu ya? Ayıp olmuyor. Ayıp olmuyor mu kardeşim? Bak bomba, bombalı Kamil mi olacaksın lan sen? Bombalı Kamil olmaya çalışıyor arkadaşlar. Siz bunu başka biri sanmayın. Bombalı Kamil bu. Tabii, tabii kardeşim. Arkadaşlarım mı kardeşim? Kardeşim bir durabilir misin kardeşim yerinde? Kardeşim bir dur, dur, dur bir araba seçiyorum. Seni arabamla alacağım. Ankara'ya gidiyoruz, tamam. Aha, jeep. Geldim kankacığım, geldim, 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 geldim. Ana alan bitmiş la. Jeep'e bakalım, Jeep çok kötü. sıfır nokta sıfır veriyor. Araba çıkamıyor la. Araba yan, yan döndüren araba gitti. Araba yan döndü. Arabayı kendim. Geldim lan favori. Spor yeri burası. Onu ne yaptın la? Aha işte burası korsan araba yeri. Hamburger araba var, helikopter falan var da. Ben uçak alayım şuradan, brrr diye gidiyor bu uçak. Evet, uçağımıza biniyoruz ama uçağımıza biniş yapamıyoruz arkadaşlar. Bu biraz sıkıntı. Ama uçağımız ne olursun ters dönme. Uçağımız ne olursun ters dönme. Kullanışını falan unuttum bu uçağın ya. Nasıl kullanılıyor bu uçak? Söyleyin bu uçağın nasıl kullanıldığını. He böyle. Araba gitmiyor. Uçak lan bu, araba mı? He uçakmış lan, ben yanlışlıkla söyledim. Araba diye amca. Lan sana bilmiyorum, ben öbür uçağı biniyorum be. Gel lan baba. Gel lan baba. Lan ben niye arabamı harcıyorum, uçağımı harcıyorum, benim harcıyorum ya. Şöyle bırakacaksın, bineceksin, gireceksin. Baba, bana bir uçak daha ver. Bana bir uçak daha. Oğlum ne yapıyorum ben? Haritanın dışına gidiyorum lan. Ne yapıyorum ben baba? Öleceğim la. Ölmeye gidiyorum la ben. Ölmeye gidiyorum la ben. Ölmeye gidiyorum la ben.
Şöyle oraya gitsem. Şöyle helikopter gitsem. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Çok güzel taktik la. Çarpacaklar, çarpacaklar. Uçak inişe başladı. Uçak kazaya başladı. Uçak çarpacaklar. Uçak gidiyor la. Bıraktım mı? Arkadaşlar vallahi bıraktım ben şu anda elimi. Hiç elimi dokunmuyorum vallahi şu anda elimi bıraktım, uçak kendiliğinden gidiyor. Ana, uçak kontrolden çıktı la. Uçak kontrolden çıktı arkadaşlar. Uçağı düzeltemiyorum. Uçak düzelmiyor. Lan ne oluyor la? Uçağı bıraktım la havada. Uçak öldü mü la? Ne kadar yavaş düşüyorum la. Uçak çağırayım mı? Bence uçak çağırmayayım. Uçak kullanamıyorum. Oyunda helikopter. Aa, alabiliyormuşuz lan. Uçaklı helikopter oldu la bu. Uçaklı helikopter oldu la. Herkesi patlatacağım la. Benim helikopterimden kimse kaçamaz la. Gel lan buraya dombil araba. Gel lan buraya dombil araba, bak flashla gidiyor. Flash oldum la. Gidemiyorum la. Helikopter bile gitmeyi bilmiyor daha. Ben nasıl gideyim? Silahlarımda ne varmış? Pompalı mı lan bu? Öldü la bak lan. Öldü. Bayağı. Lan. Öldü lan. Öldü lan. Uçak valla. Kim öldürdü la beni? İntikamımı alacağım la. Bir kişi öldürdüm anca la. John Tinue. Bu ne biçim bir şey? Neyse, helikopter kullanmayacağım diyecektim. Ben bu oyunun reklamına başlayaydım. Örümcekliğe bak, örümcekliğe şöyle şöyle kombala kombala yürüyor bak. Şekil olmak istiyor.
Kurtarın. Nay babayı kurtar lan oğlum. Nay bunu kurtarın lan. Örümcek. Örümcek adam. Onu kurtar örümcek adam. Sen değil ona, o da sana değsin. Oradan eliniz yetişir birbirinize.
Uçmaz mı lan? Arabamı çekeceğim. Arabamı çekeceğim.
Öyle. Ya vallahi küseceğim ama ya. Küseceğim ya. Şuna bak, koca kafalı Amerika almış ya. Amerika'dan daha büyük kafası var ya. Bir de bana gelmiş kombo. Motorumu çıkarttırım ben de. Favori motorumu çıkarttım. Alın favori motorumu çıkarttım. Favori motorum çıkmadı. Favori, favori motorum gidiyor lan. İki tane favori motorum var. İki tane favori motorum var. Motorum var benim var. Uçtum lan. Nereye gidiyorum lan? Öleceğim lan.
Motora bak la. Motora bak la. Motora bak la. Güneşsiz la. Öleceğim la. Öleceğim la. Öleceğim la. Öleceğim la. G T A beş gibi la bu.
Motorum süper hızlı la. Motorumu taktım la. Bunu nasıl başardım la be? Motorumla buraya ben geçemem la. Çok korktum, çok korktum. Motorumu yıkacaklar bize. Motorum
Hadi yapabilirsin. Motorumu süper. Motoruma la. Motorumu süper la. Motoruma bak. Sallanıyor motor. Bu ne biçim bir sallanmadır be? Motoru kontrol edilmiyor ya. Tek takla atla. Motora bak la, son model la. Uçuyorum la. Tekerlere bak, son model la. Çarpacağım la. Çok korkuyorum la.
çarptım işte.
Aşağı geleceğe mi gideceğim? Sınırsız dünyaya mı gideceğim?
Rampada atlarım la. Motoruşkom hadi yaparız. Ama böyle de bakacağım bir halde hayal ediyorum havada. Çok korkuyorum la. Kafam gitti lan.
Sonum geldi la. Sonum geldi la. Kalmışım la burada. Motuşkoma bakın la. Neyse kendime biraz sosis yemeği yapayım ya. Sosis ye la. Yesene la. Ye oğlum. Sıkma la. Ay ben burada video çekiyorum ama olmuyor. Ben burada video çekiyorum. Deli be. Delisin ama sen ya. Video çekiyorsun burada ya. Ev içine. Şöyle girelim. Şöyle yapalım. Anı, anı, bakla, anı, ipla, anı, ipla, anı, ipla, anı, ipla. Oğlum şuradan çıkayım ya. Anı, yavaş yavaş. Anı, yatırmasına. Anı, nasıl yok la bunun atmasını? Ne yapıyoruz? Heh, şöyle. Hiçbir şey yapmıyorlar. Heh, şimdi oldu işte. Atıl. Atılmıyorsun ama. Ha, şöyle mi atılıyorsun? Böyle mi atılıyorsun? Ana, ana şey atıyorum la. Ana, ana atla. Ana, atla, atla. Ana, ana atılırım la. Atılmıyor la. Havada, havadaki canavar kamyon oldu be. Anı, tıkla tıkla korkumla. Eşek. Eşek, eşeğim var benim. Korku kaçın. Korkup kaçın. Eşeğim var. Ferrari bile benim eşeğim geçemez la. Eşeği bas bas popona vuracağım bas. Rampadan dönem la bu döner la. Son model baksana la. Araba rampada kalır la. Benim eşeğim geçer la. Eşeğim çıkamıyor ama eşeğim. Hadi hadi popona vurmak. Hadi hadi hadi. Hadi sabret. Hadi hadi hadi. Eşek hadi hadi. Eşek biz zıplamayı bile bilmiyoruz. Yo.
Eşek uçan model yaptık kendimizi. Ama sen sıfır modelsin şu anda. Eşek uçan model yapma kendini. Eşeğe bak lan. Uçtu lan. Neyse şuradan bir hayvan canavar çağıracağım şimdi, beni yıkılacağım. Canavar çağıracağım. Canavar gelme la. Reklamın ağzına koyayım la. Örümcek adam oldu. Örümcek adam pis yapar. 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 Hmm. Hmm. Spamela, spamela. Canlar geliyor la. Canlar la, canlar la. Kafana pompalı indiririm ha. Pompalı kafana. Sık lan ana. Ne oluyor la? Sıksana la, canlar beni öldürüyor la. Oh. Kaçla, havuçla. Havuç ne oluyor? Ne yapıyorsun yap la. Kaçayım, vuracağım la. Aşına, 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 aşına. Pitik, pitik. Bir bana komba yapacağım. Olmuyor la, olmuyor la. Seni sarılma, seni sarılma. Cam alırım seni öldürme. Kankacım ya kedi mi, köpek mi, köpüş mü, kedi mi? Bıçakla seni doğrarım la. Elime tarama tüfeği alayım da ne olur la. Gel la köpüş, gel la köpüş. Arabam bineceğim köpüş. Çiçek var burada, işeme burada. Köpüş arkamdan gel köpüş. Beni bırakma sakın köpüş. Gel köpüş. Gel. Hmm, çıkarım valla. Ne bakayım. Benim silahla. Adamın kalesi varmış la. Adam öldü la. Şey! Zıplayamazsın sen la. Bana helikopter lazım. Helikopter neredeyse sen. Helikopter bas. Bak la bana sıktı la. Ayıp la.
Her şeyini bozacağım la. Atla. Canım billah. Her şeyini bozacağım la. Attım hatırla. Her şeyini attım adamla. La, adam beni vuruyor la. Arama aramıştır la. Gel lan buraya. Gel lan buraya, bir canla bana şok. Bir şeyini aldım la. Şunu da alayım bari. Şu da ağlamasın tek başına. Beni niye al almadın demesin bana. Aramasın bir de. Helikoptere bin kaç. Uçumla.
Lan ne oluyor?
Uçumla. Uçumla. Aha şuna bir değil. Uçumla. Ha. Uçma özelliği var değil mi? Uçum. Ha. Benim yükseklik korkum var la. Havaya bakayım la. Havaya bakalım la. Ana, ana, la. Şimdi seni öldürdüm la. Gel lan buraya koçum. İnşallah. Ana, ana la. Ana, brrr diye tadala. Ana, kendime bomba attım la ben. Ana, kendime bomba attım. Ana, kim öldürdü la beni? Ana, öldüm la. Ana. Ana, anamın uçağına basayım la. Adamın uçağına bineyim la. Adamın uçağından e, duman çıkıyor. Ama neyse. Uçak kontrol, uçak kontrolden çıktı la. Uçak kontrolden çıktı la. Uçak kontrol edeyim. Adamın uçağı gitmiş la. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bay bay. Sizi öptüm. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizin için yirmi üç dakikalık bir video çektim. Neyse bir dakika daha geçsin. yirmi dört dakikadır sizin için video çekiyorum be. Bana yazık değil mi be? Yazıklar olsun be size. Bir tane bir abonenizi, like'ınızı alırım be. Tamam, bay bay.